Genç adam nedense akşam olunca efkarlanır, ağlardı. İçini acıtan, yüreğini dağlayan bir derdi vardı. Öyle bir dert ki ne kabuk tutuyor ne de iyileşiyordu. Ailem dediği insanların gerçek ailesi olmadığını uzun zaman önce öğrendiğinde büyük bir şok geçirmiş, ne yapacağını, ne düşüneceğini bilememişti. Gerçeği öğrenen Sinan'ın kalbi acısa da aklına hiç görmediği anası düştü. Onu istemeyen ve daha bebek yaşta çocuk esirgemeye bıraktığını düşündüğü ve oradan da evlatlık verilmesine neden olan anası. Ah anneciğim, her ne kadar beni istememiş olsan da gerçeği öğrendiğimde aklıma ilk sen düştün. Kalbim kırık olsa da seni görmek ve beni neden verdiğini öğrenmek istiyorum diye hayıflandı. Beni kuruma bıraktığınızda küçücük bir bebekmişim. İnsan küçücük çocuğunu nasıl başkasına verir diye çok düşündüm ama nedenini ise hiç bulamadım. Her ne kadar kalbim yaralı, gönlüm kırık olsa da gerçekleri bilmek istiyorum. Neden istemedin beni diye söyleniyor ve bir yandan da senin sevgin olmadan sevgiye hasret büyüdüm. Sanma ki yastığa kafamı koyunca hemen uyudum. Ağlamadığım tek bir gece olmadı. Hasretin yüreğimi dağladı diyerek ağladı. O ağlarken o sırada oradan geçen Ahmet adlı birisi. Ah be Sinan, seni böyle görmeye dayanamıyor. Üzülüyorum be koçum. Birkaç gün daha sık dişini. İz üzerindeyim. Ha bugün ha yarın ailenin yerini öğrenebilirim. Çok az kaldı. Verdiğim bilgileri sorup soruşturdum. Ama ne yazık ki söylediğin o adreste yoklar, taşınmışlar. Sabret, sabrın sonu selamettir. Onları elbet bulacağım ve sana güzel haberleri vereceğim dedi ve işinin başına geri döndü. Ahmet abisi Sinan'ı çok severdi. Sinan efendi namazında niyazında güler yüzlü, iyi huylu bir gençti. Belli ki hamuru temiz bu çocuğun. Maşallah pırlanta gibi bir çocuk. Allah sevdiklerine bağışlasın diye söylendi ve duasına amin diyerek elini yüzüne sürdü. Sinan ailesinin bu büyük şehirde yaşadığını öğrenince onları bulabilmek için peşleri sıra gelmiş, fakat yabancısı olduğu bu şehri bilmediğinden ve geçimini sağlayabilmek için de işe gitmesi gerektiğinden ailesini arayabilme fırsatını bulamadı. İşe girip çalıştığı yerde tanıştığı Ahmet abisinden onları bulması için ricada bulundu. Ahmet'in yarın izin günüydü, kararlıydı, bu işi çözecekti. Sinan'ın ailesini bulacak, yüreği yaralı bu genç adamın daha fazla üzülmesine engel olacaktı. Ahmet bütün gününü adres sorarak geçirdi ve nihayet aradığı adresi bulmayı başardı.
Yan dairenin de kiralık olduğunu görünce aklına Sinan'ın da bir daireye ihtiyacı olduğu düşüncesi geldi. Allah'ın rızasını kazanmak için elinden gelen tüm gayreti sarf etmeye çalışan bir insandı. Bir sohbette Peygamber Efendimizin şöyle buyurduğunu öğrenmişti. Kim Allah için sever, Allah için nefret eder, Allah için verir, Allah için kötülere engel olursa imanını kemale erdirmiş olur. Allah'ın rızasını kazanabilmek isteyen Ahmet, Sinan'ın cebinde parası olmadığını iyi biliyordu. Bu yüzden evi Sinan için tutup ilk kirayı da verdi. İyilik yaptığı için inanılmaz huzurluydu. İçi kıpır kıpırdı. Sinan'a vereceği müjdeyi düşündükçe yerinde duramıyordu. Sabahı dar eden Ahmet sabah erkenden işe gitti ve işe girer girmez de Sinan ve kendi için izin yazdırıp Sinan'ın yanına doğru gitti. Sinan'ın ailesinin yanı başına taşınacağı düşüncesi onu bile sevindirmişken Sinan duysa mutluluktan nasıl da havalara uçar diye düşünmekteydi. Müjdeyi verebilmek için acele ediyordu. Ahmet heyecan içerisinde yanına geldi ve "Hadi toparlan gidiyoruz." Onları bulduğunu hissetmiş gibi küskün bir tavır takınmış konuşmuyor. Ahmet ise heyecanla anlatıyordu. "Onları buldum. Şansına yan daireleri de boştu. Onu da sana tuttum" deyip Sinan'ın yüzüne bakınca onu mutlu görmedi. "Neden sevinmiyorsun? Sana onları buldum, üstelik yan daireyi tuttum diyorum. Ev eşyalı. Eşya derdiyle uğraşmak zorunda da kalmayacaksın" diye söyleyince Sinan, "Ahmet abi, beni istemedikleri için ta bebek yaşımdan yurda veren insanlara beni komşu etmişsin. Ya gerçek ortaya çıkınca beni yine istemezlerse diye çok korkuyorum" diyen Sinan bir eliyle de gözünden akan yaşı sildi. Ahmet, Sinan'a "Allah büyük be koçum, umarım öyle bir şey olmaz. Onlara bir şans ver. Belki göründüğü gibi değildir. İşin aslı farklıdır, bilemezsin" dedi. Sinan, "Bu arada borcumu maaşımı alınca hemen öderim. Allah senden razı olsun abi" dedi ve içinden de dualar ede ede ilerledi. Çok heyecanlı olduğundan yol boyunca hiç konuşmadı. Ahmet de onun hislerini anladığından üstüne gitmeyip onu kendi haline bıraktı. Ahmet, nihayet vardık diyerek neşeyle gülmeye başladı ve Sinan'a eliyle yakınlardaki bir binayı işaret etti. Sinansa ne yapacağını bilemez durumdaydı. Ailesini göreceği düşüncesiyle heyecandan tir tir titriyordu. Binaya girdiler ve merdivenleri çıkarken bastonuna dayana dayana merdivenlerden aşağı inen ihtiyar bir adam gençleri fırçaladı. "İlk defa görüyorum sizi. Nedense gözüm de sizi hiç tutmadı. Doğru söyleyin. Ne arıyorsunuz burada?" deyince Ahmet ciddileşti ve Daha önce görmemeniz normal dayı, yeni tuttuk evi, yeni kiracıyız deyince yaşlı adam, kaç kişi kalacaksınız? Kaç çocuk var? Bak ben gürültüye patırtıya gelemem, şimdiden söyleyeyim. Sonra demedi demeyin deyince Ahmet, <laughs> yok be dayı, ne patırtısı, tek kişi kalacak diyerek ihtiyara Sinan'ı gösterdi. İhtiyar adam Sinan'ı görünce sendeledi ve ona şöyle dik dik baktı. Kendi kendine söylene söylene merdivenlerden aşağı indi. İnerken de geri doğru dönüp Sinan'a bakmayı ihmal etmiyordu. Ahmet ihtiyarın arkasından, ne tuhaf bir adam. Umarım senin deden filan değildir diye şakayla güldü. Ama içinden de büyük bir ihtimal bu adam senin deden Sinan dedi. Yoksa durup durup sana niye baksın? Belki de kan çekti veya babana benzetti diye düşündü. Allah kolaylık versin. Bu adam senin dedense diye iç geçirdi. Dairene geldik. Anahtarı yan komşuya bırakmalarını ev sahibinden özellikle rica ettim ki ailenle bir an önce tanışabil diye dedi ve Sinan'ın ağzını bile açmasına fırsat tanımadan zile dokundu. Kapının zili çalarken içeriden yaşlı bir kadının sesi duyuldu. Kim o? Yan komşunuz teyze. Sanırım anahtarı size bırakmışlar deyince ihtiyar kadın elinde anahtarla kapıyı açtı. Yaşlı kadın, yeni komşum sen misin oğlum diyerek Ahmet'e doğru baktı. Yaşlılığın izlerini taşıyan ihtiyar kadın Sinan'ı fark edememişti. Ahmet Sinan'ı kolundan çekerek ihtiyar kadına yaklaştırdı ve "Yo teyze, yeni komşunuz ben değilim, o" dedi. Kadının gözleri iyi görmediğinden iple boynuna astığı gözlüğünü gözlerine takıp Sinan'a öyle süzdü ve yüzü renkten renge girdi. Kendi kendine ne kadar benziyor, bu olamaz, imkansız diye mırıldandı ve Ahmet'e İnsan insana benzermiş derlerdi de inanmazdım. Meğer ne kadar doğruymuş. Çok iyi bir damadım vardı. Uzun yıllar önce gitti. Çocuğu görünce bir an o sandım, biliyor musun? Benim de onun yaşlarında torunum olacaktı ama ne yazık ki ömrü olmadı bahtsızımın. Yaşlı kadın gençlere ocakta çayım var, hele buyurun birer bardak ikram edeyim deyince Ahmet Sinan'ın kolundan çekerek yaşlı kadının ardından içeri sürükledi. Ahmet çayını yudumlarken bir yandan da bilgi alabilmek için sorular soruyordu. Damadınız neden gitti teyze diye sordu. Yaşlı kadın, eşimle büyük bir tartışma yaşadılar. Eşim onu evden kovdu. Çok gururlu bir çocuktu. Aldı başını gitti. Bir daha da haber alamadık. Kızım o gittikten sonra bebek beklediğini söyledi. Ama ne yazık ki bebek ölü olarak doğdu. Yaşasaydı torunum senin yaşlarında olacaktı yavrum deyince Sinan ihtiyar kadının suçu günahı olmadığına iyice emin oldu. Ya kızınız o nerede diye sorunca Sorduğu soruya yaşlı kadın şöyle cevap verdi. Onu kaybedeli çok oldu. Yavrusunun üzüntüsünü fazla dayanamadı. Dediğinde Sinan hüzünlendi. Gözlerinden akan yaşları sildi. Annesi hakkında daha çok detay öğrenmek istese de anneannesi yaşlıydı ve onu üzmek istemiyordu. Anne kokusunda hasret genç bir adamdı. Nine, izin verirsen sana anneanne diyebilir miyim deyince yaşlı kadın oldukça sevindi ve <laughs> elbette yavrum, bu beni çok mutlu eder dedi. Gençler kalkarken yaşlı kadın, evladım ne zaman ihtiyacın olursa kapıyı çalmaktan hiç çekinme dedi. Sinan kalkarken anneannesine sarılıp elini öptü. Ağlamamak için kendini zor tutan Sinan yeni evine geçince abdest alıp namazını kıldı ve anneciğinin ruhu için Yasin-i Şerif okuyup hediye etti ve içli içli ağladı. Canım anam, Allah'ın rahmetiyle yat. Kabrin nur, mekanın cennet olsun. Amin diyerek yatağa uzanıp biraz dinlenmek istedi. Gözüne biraz uyku geçmek üzereydi ki kapının tıkırdadığını duydu. Kim olabilir ki diye düşünürken kapıdaki kişinin anneannesi olduğunu fark edince telaşlandı ve kapıyı hızla açtı. Buyur anneanne dedi. Kadıncağız ağlamakla. Yavrum, bu saatte rahatsız ediyorum, kusura bakma ama eşim bu saat oldu eve gelmedi. Oysa o hiç böyle yapmazdı. Yardım isteyebileceğim kimsem de yok deyince Sinan, ne kusur anneannem, bana eşinizin resmini verebilirseniz hemen aramaya başlarım. Sen gönlünü rahat tut, olur mu dedi. Anneannesi dedesinin resmini getirince onu hemen tanıdı. Ama bu o, merdivendeki huysuz adam demekten kendini alamadı. Demek o adam dedemmiş dedi içinden ve anneannesiyle vedalaşarak hızla evden ayrıldı. Saatlerce aradıktan sonra onu hastanede yaralı halde buldu. Onu o halde görünce Sinan duygulandı ve kendine hakim olamayarak hıçkırdı. Sinan hıçkırarak ağlayınca yaralı ihtiyar adam gözlerini açtı ve Sinan'a bakınca gözleri doldu ve "Bir gün bunun olacağını biliyordum. Arar bulur köklerini diyordum. Seni görür görmez tanıdım. Bu o dedim. İşte gelmiş, aramış bulmuş dedem de vicdanım söylediğim yalandan dolayı hiç rahat değildi. O kadar üzüldüm ve pişman oldum ki ne olur inan bana. Üzüntüden ne yaptığını bilemeyince bu kaza gelmiş başına. Beni affet demeye hakkım yok belki ama bu vicdan azabı beni öldürmeden hatamı telafi etmek istiyorum. Seni anandan ayırdım. Ona kavuşturamam çünkü kızımı kaybettim. Benim yüzümden ana kokusu alamadın. Baba şefkati göremedin. Babana olan kızgınlığım yüzünden seni istemedim ve ölü doğdu dedirttim. Günahım çok ama inşallah bundan böyle kendimi sana affettirebilmek için elimden ne gelirse yapacağım. Babanın yerini biliyorum. Ne yapıp edecek Babanı senden haberdar edeceğim yavrum diyerek yüzünü yere üzüntüyle eğdi. Yaptığı hata yüzünden kendini affettirmeye çalışan bu yaşlı adamı Sinan daha fazla üzmek istemedi. Merdivende karşılaştığı o huysuz ihtiyardan çok farklıydı şu an tanıdığı kişi. Dedesine, "Dedeciğim, belli ki yaptığın kötü şeyin vicdan azabı yaşıyorsun. Zor günler yaşadım. Ana baba sevgisi olmadan büyüdüm. Ama hiç lanet etmedim. Çünkü Peygamber Efendimiz birinizin başına bir musibet, acı bir şey geldiği zaman biz Allah'a aidiz ve biz ona döneceğiz. Allah'ım, başıma gelen musibetin, acının mükafatını senden istiyorum. Bundan dolayı bana ecir ihsan et. Benim için onu daha hayırlısıyla değiştir desin dediğini okuduğum günden beri sabreder. Ve bu duayı her zaman söylerim, gönlüm rahatlar. Sen de üzme artık kendini dede. Çarçabuk iyileşmeye bak dediğinde dedesi gözlerinden akan yaşları elinin tersiyle sildi ve "Sen ne iyi bir çocuksun. Onca şeye rağmen affedebiliyorsun. Keşke zamanında ben de senin yaptığını yapabilseydim. Şimdi vicdan azabı çekmezdim" diyerek üzüntüyle torununa baktı.